Baktığımızda yoga bence ülkemizde çok farkındalığının olduğu bir zamanda değil bence. Çok fazla araştırma var aslında son zamanlarda yapılan. Özellikle psikososyal alanda. Bununla birlikte epilepsi, kanser, diyabet, obezite gibi hastalıklardan korunmak için alternatif tıpta yogadan çok fazla faydalanılıyor. Baktığımızda bu faydaların kökeninde de sanırım stres ve zihinsel e, bedenin bütünleşmesi, stresin azalmasından kaynaklanıyor. Zaten hani çoğumuz biliyoruz, e, hastalıklar bağışıklık sistemimizin düştüğü ve stres düzeylerimizin maksimum olduğu zamanlarda ortaya çıkıyor. E, fakat konuyu çok açmadan e, işin uzmanı size bırakayım. Bize biraz bahseder misiniz? Yoga nedir? Faydaları nelerdir?
Evet. Önce biraz kendimden bahsedeyim. Bu yolculuğa nasıl başladım?
Tabii ki. Evet, evet.
Ee, ben aslında eski atletim, eski sporcuyum. Yani geçmişim, kökenim spora dayanıyor.
Hı hı.
Ee, bu kişi iki bin yılında aslında ben bu kişisel gelişimle ilgilenmeye başladım. Onun öncesinde yani çok fazla ilgimi çeken değil, ben de hayat koşturmasının içinde hızlı hızlı günümüz insanı gibi koşturuyordum.
Evet, hepimizin. Evet.
Sonra iki bin yılında bir kitap okudum, bu Tanrılar Okulu diye. Gerçekten çok farklı bir farkındalık yarattı hayatımda ve bakış açımı değiştirdi.
Hı hı.
Ondan sonra merak ederek bu yolda ilerlemeye başladım.
Çok güzel.
Onun öncesinde yani ilk olarak bu yola öğrenci, aile koçluğu ve N L P eğitimleriyle başladım. Onları hayatımda kullanmaya ve uygulamaya başladım.
Hı hı.
Daha sonrasında nefes çok ilgimi çekiyordu. Ee, yani nefes nedir falan, böyle bir nefesin peşinden bir koşma arzum vardı. Sonra nefesle, ilk nefesle tanıştım. Ee, onu deneyimledim, nasıl bir yol olduğunu keşfettim. Sonra nefes koçluğu eğitimi aldım. İlk bu yolculuğa nefes ve nefes koçluğuyla başladım.
Hı, çok güzel.
Sonrasında, e, o nefesin ve işte bu, e, bakış açısıyla hayatınıza bu farkındalığı getirince bir yavaşlama ve, e, bir dinginlik geliyor, huzur geliyor.
Huzur, dinginlik.
Onun üstüne de yoga ile tanıştım.
Evet.
Yoga daha öncesinde bana göre hani genel olarak herkeste öyle bir düşünce var. Hani oturuyorsun ve sadece hiçbir şey yapmadan om bekliyorsun gibi.
Evet. Gibi algılanıyor.
Tabii ki hiç alakası yok.
Evet, evet.
Yoga tamamıyla beden, zihin, ruh bütünlüğünü, yani bütünsel bir öğreti. Onu hayatıma soktum. İlk başta bunun eğitimini alırken, e, eğitmenlik yapmak amacıyla değil, kendime bunu nefes koçluğunun o getirdiği ve nefesin getirdiği dinginlikle kendi bedenime uygulamak için aldım.
Hmm.
Fakat sonra stüdyo açtım falan derken minik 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 kendimi, e, eğitmenliğin içinde buldum.
İnsanlara da faydalı olmaya, evet, başladım.
Daha sonra hamilelik yogası eğitimi aldım. E, ben üç çocuk annesiyim bu arada.
Aa, ne kadar güzel.
E, ve e, ülkemizde hani hamilelerle ilgili de çok destek alacakları bir alan yok. Hani hamilelik bizde bakış açısı çok farklı. Dedim ki Bu yaklaşımla onların, e, desteklenmesi gerektiğini düşünerek e, hamile yogası eğitimi aldım.
Evet.
Dedim ki daha çok bu yöne kanalize olayım.
Hı hı.
Yoga, hamile yogası, nefes.
O zaman hamileler de, e, yapabilir diyoruz yogayı.
Evet, şimdi ilerleyen dakikalarda evet onu da söyleyeceğim.
Süper.
Yoga nedir dersek, yoga e, evet çok eski bir öğreti. Doğu felsefesinden geliyor. Yani e, çok derin ve çok kadim bir e, öğreti. Hani şimdi burada bunu konuşmaya zaman tabii ki yetmez. Biz sadece e, küçük basit şeylerle hani şimdi bugün bunu paylaşacağız burada izleyicilerimizle.
Evet. Hı hı.
E, beden, zihin, ruh bütünlüğü deyince zaten e, sizinle sohbet ederken dedik ya, bedenimiz, yani bu halimiz bizim mabedimiz. Burası bedenimiz bizim evimiz.
Tabii.
Ama dış yaşamda o kadar fazla koşturmanın, hayat gayesi içinde, yaşam mücadelesinin içinde hiç kendimize dönüp kendimizi ne istiyoruz, neye ihtiyacımız var bakmıyoruz.
Yaşam mücadelesi.
Ama dışarıda herkesin her ihtiyacına koşuyoruz. Yoga bize burada ne sağlıyor?
Evet, evet.
O mata çıktığın an kendinle, nefesinle, zihninle bütünsel bir halde kalıyorsun.
Baş başa kalmak.
Yoga'nın bize en çok sağladığı şey bu. Yani çok geniş, yani çok çok önemli bir felsefe. Ve hastalıklardan bahsettiniz ya ilk başta.
Hı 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 hı.
İşte Doğu felsefesi, yani Doğu'ya bakın zaten hep yoga yaparak, nefesle, yani onların iyileşme aracı zaten yoga. Kendileriyle çalışıyorlar. Daha sonra Avrupa'ya, sonra bize geliyor ama bizde tanınması evet yine çok eski zamandan beri yapanlar var yogayı ama e, beş pandemi bunda çok destek oldu.
Evet. Son beş on yılda biraz daha. Evet.
Pandemiyle birlikte eve kapanınca herkes bir içe dönme ve bu sırada online bir sürü hani yoga eğitimi verilmeye başlayınca herkes bir kendi farkındalığına, kendini keşfetme yolculuğuna başladı.
Evet. Hı hı.
Yoga da işte bizim kendimizi keşfetme yolculuğumuzda bence en önemli öğretilerden biri diyorum.